Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber hileli bir Clash Royale indirdik ve bugün onu oynayacağız sizlerle. Bakalım, merak ediyoruz. Oyunu indirdikten sonra kendim birazcık göz attım. 1 milyon tane elmasımız var arkadaşlar. Ve bunu sizlere de göstermek istiyorum. Bol bol eğlenebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu kanalı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyorum ve hadi şimdi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, oyunumuz açıldı. Aman yarabbi, 1 milyon tane şu anda elmasımız var arkadaşlar. Buraya çok ilgi çekici bir isim koymam gerekiyor. Evet. İsmimi koydum. Bacak arası 18 ismini koydum. Şu anda Clash Royale'de fark yaratmaya geleceğiz. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi 1 milyon tane elmasımız var. Fakat hakikaten güzel şeyler var bu arada. Arkadaşlar bu gerçek o aman yarabbi. <laughs> Burada bütün efsaneleri birazdan çıkaracağız. Ama bunun için büyük ihtimalle bizim şey yapmamız gerekecek. Birazcık oyun oynamamız gerekecek. Fakat ilk efsanevi açacağım. Bakalım hakikaten bir şeyler gelecek. Onu merak ediyorum. Şöyle ilk efsanevi sandığımızı açtık. Haydut. Nasıl espri? Evet, elektro büyücü ilk olarak açtık arkadaşlar. Oğlum çok <laughs> zevkliymiş lan. Elektro büyücüyü açmakta başladık. Bu arada bunların hepsi ücretsizmiş. Ben ondan dolayı alabiliyormuşum. Bunu da açalım. 25.758 altın. Bir tane topumuz açıldı arkadaşlar. 299 tane ama. Fırınımız açıldı 43 tane. Kraliyet paketi. Tamam, devam ki. Avcımız açıldı 10 tane. Daha sonra iyileştirici ruhumuz var 148 tane. Efsanevi geldi. Tahmin edin, bilene elmas çekilişi. Bilene 88 tane elmas çekilişi yapıyorum. Bence buz büyücüsü. Ana bir tane de efsane var lan. Bu ne? Ana ne avradım. Bir tane daha var. Bunu tahmin edelim bu sefer. Bu buz büyücüsü. Cehennem ejderhası geldi, güzel arkadaşlar. Şu anda zaten aslında tek bir sandıkta oyundaki kartların yarısını falan çıkardık herhalde. Joker sandığını açmaya gerek yok. Joker sandığını sevmiyorum zaten arkadaşlar. Gerisini açmaya gerek yok. Büyülü sandığımızı açalım. Belki büyülü sandıktan efsanevi çıkarırsak tekrardan 88 tane elmas çekilişi. Hadi bakalım. Serserileri açtık. Elit Barbaro. Çevirdik. Domuz binicisi. Alev topu. Allah'ım güzel şeyler gelir mi acaba bugün? Tesla, mezar taşı attım. Çıkmadı. Dondurmayı açtık ama efsanevi açamadık. Attık bakalım, zehir geldi. Sağlık olsun, bunu da açtık. Diğerlerini açmaya gerek yok. Dev sandıktan çıkarsa 88 tane elmas çekiş. Hadi. Oh! 5 yazdı. Gelir mi? Gelir mi? Allah'ım. Gelmedi arkadaşlar. Sağlık olsun. Elmas çekilişi bugün kısmet olmayacak sanırım. Sağlık olsun. Bunu geçtik arkadaşlar. O yapacak bir şey yok. Burada zaten bizim bir sürü açabileceğimiz sandıklar vesaire var aslında. Bunlardan efsane falan gelmiyordu galiba ama yine de bir açalım bakalım, belki gelir. Bunlardan gelmiyordu zaten, aynen. Bunu aç. Bunları geç. Şimdi hızlı bir şekilde bir tane maç etmek istiyorum. Bakalım maç ekranı nasıl olacak? Hakikaten iksir miksir muhabbeti falan var mı? Yani iksirlerde herhangi bir şey var mı? Ona bir bakacağım. Güzel bir deste yapalım şöyle kendimizi. <laughs> Elit barbarlarla birinci arenadan başlamak istiyoruz. Domuz binicisi falan kullan. Ben var ya hiçbir şekilde bu arada arkadaşlar gelen şeylere acımayacağım.
Karakterler acımayacağım. Bu yüzden bütün efsaneviler olsun, her şeyi bugün bu videoda kullanmak istiyorum. Okey, bunları koyduk, onu koyduk, onu koyduk. Tamam ya, şu anda aslında çok bir efsanevi ihtiyacımız yok. Şunu da kullanalım, fantezi olsun niyetiyle. Devam. Yallah habibi. Birinci arenadan başlıyoruz. Fakat birinci arenada 3 tane efsaneviyle başlıyoruz. Ben de çok merak ediyorum. Aa, karşımdaki insanın ismi de bu benmiş arkadaşlar. Bunlar gerçek insan bu arada, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben bu videoda sizlere bunları önermiyorum. Yani yapın diye söylemiyorum bu arada, aklınızda olsun. Biz sadece bu videoda deniyoruz. Bakalım bu adamı da yeneceğiz büyük ihtimalle bu videoda da. Pekka'ya attı. Ben de arkasına elit barbarları attım. Oradan o zaten onu yiyecektir. Bir yandan da zaten topumuz var. Soldan gelenler var. Bunları da elektro büyücü çaktım ve yoluma devam ediyorum. Bunlar gitsinler. Bizim zaten bu adamı şu anda yenememe şansımız oldukça düşük arkadaşlar. Çünkü <laughs> efsaneviyle başladık yani. Adam normal sıradan kartlarla oynuyor. Biz fakat elektro büyücümüzle oynuyoruz. Rakip şaşırdı. Evet, Pekka da çok karşı koyamadı. Ben de Pekka'ya Pekka ile karşılık veriyorum arkadaşlar. Rakip zaten herhangi bir şey kullanmadı. Bu arada bizim bütün emojilerimiz de var arkadaşlar, bakın burada. Bütün Clash Royale'deki emojilerde de emotlarımız, her şey burada bulunmakta. Bunlardan istediğimizde kullanabiliyoruz. Oldukça güzel bir hile yapmışlar yani arkadaşlar adamlar. Bakalım devam ki yolumuza devam ediyoruz şu anda. Elit barbarları sağdan atıyorum. Dev attı oraya. Zaten o soldaki kısmı alev topuyla zaten illa alacağız. O yüzden artık oraya çok fazla gitmeye gerek yok. Elit barbarların önünde bir tane şövalye çakıyorum. Onlarla beraber Pekka attığında falan güzelce fixleşir diye düşünmekteyim açıkçası. O hala da kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Ben de şöyle kendi kafama göre bir şeyler yapıyorum. O kule de zaten bende. Oraya da aldık. Evet, şu anda maçı zaten 3-0 gidiyoruz. Bu arada karşımdaki rakip bu arada gerçek rakip arkadaşlar sanırsam. Yani ona zaten birazcık şaşırdım. Fakat hilenin mantığını tabii ki de bilmiyorum arkadaşlar. Sadece dediğimiz gibi oynayalım, birazcık eğlenelim mantığıyla gösteriyoruz. Domuz mincimiz oradan gitti. Pekka'yı da sağdan çaktım ve bu maçı bu şekilde bence bitirmiş olduk yani çoktan. Keyifli bir maç değildi. Zaten yeneceğimiz <laughs> belliydi. O yüzden çok bir şey yapmaya gerek yok. Hemen o kulemizi aldık ve şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hazımsızca ipnece maçımızı almış durumdayız. Ve bana bu arada sandık da veriyor. Bu oyun hakikaten gerçek mi acaba? Sandık verdi ve artık 45 tane de bana şu anda kupa verdi. Hemen ben bu sandığımı da tabii ki de elmas kullanarak açmak istiyorum. Hemen şöyle sandığımızı açalım arkadaşlar. Bakalım sandıktan da bu şekilde çöp çıktı zaten, bizim için çok bir şey yok. Bunları falan alabiliyor muyuz? Bunları falan alabiliyoruz bayağı lan. Bir tane daha aldım. Evet <laughs> bunları bayağı alabiliyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber son kez bir tane daha maç gireceğim ve bu arada da her maç girişimizden sonra günlük fırsatlarımız güncelleniyormuş. Bakalım bir tane daha efsanevi çıkaralım. Bu efsanevi buz büyücüsü, kazanırsak 88 elmas çekilişi Kıvılcım. Sağlık olsun. Bir tane daha şansımız var bu arada arkadaşlar. Oo, seviye atladık. Daha birinci arenadan seviye atladık da olur. Hemen şöyle yıldırım sandığımızı açtık. Bakalım bundan efsanevi tahmin edebilirsem sizlere 88 tane yeşil taş çekilişi. Prenses açtık, minyonlar açtık. Bakalım şöyle tekrar bakıyoruz. İksir golemi güzel, çevir 78. What? What the fuck? Üçüncü şeyden ışık yandı şu anda. Prenses.
Bu sefer tutturduk. Bir tane daha efsanevi geldi. Prenses bu. Madenci tamam. Mega şövalye diyorum şimdikine. Evet, bir tane daha efsanevi gelmedi arkadaşlar. Fakat mega şövalye dedik. Bu kim oğlum? Balıkçı geldi. Allah kahretmesin. Sağlık olsun arkadaşlar. Efsanevileri tutturamadık. Başka büyülü sandıktan açarsak 88 elmas geliyor. Bir şeyler geliyor. Allah kahretmesin. Bir an efsanevi geldi sandım. Kapat kapat. Bir tane daha son kez bir maç girelim. Maçımızda da yeni kartlarımızı kullanalım şöyle. Hemen onları da oyunumuza dahil edelim. Mesela madenciyi kullanabiliriz. Madenciyi birinci arenada siz gördünüz mü? Ben görmedim çok da. Domuz binicisi yerine onu kullanalım. Maksat fantezi olsun. Ondan sonra da arkadaşlar kullanabileceğimiz Kıvılcımı kullanabiliriz. Kıvılcım da güzel fark yaratacağını düşünüyorum. Son kez bir maçımıza gelelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Bakalım bu maçta hakikaten güçlü bir galibiyet alabilecek miyiz? Bacak arası karşısında Timmy adında biri 37 kupaya sahipmiş. Evet, o oradan gelsin. Onu zaten direkt şöyle durdurabiliriz. Sağdakinin çok umurumda değil çünkü sağı zaten ben fethedeceğim birazdan <laughs> Kıvılcım'la. Devam ki baba. Sağa gitti bu arada arkadaşlar. Ona biraz şaşırdık. Bu eli kaybedemeyiz. Uzun zaman sonra clash royale başladık bu arada. Oğlum kule gidiyor lan. Allah! Arkadaşlar maçı kaybettik. Maçı kaybettik ve 3 tane kupa kaybettik. Şaka mısınız siz? Maçı kaybettikten sonra her bir maçtan sonra bir tane kasa açabildiğimiz için, sandık açabildiğimiz için ben tekrardan bir tane efsanevi sandık diyorum. Ve bu efsanevi sandıktan da arkadaşlar haydut diyorum. Bunu çıkarıp sizlere 88 tane yeşil taş bahşediyorum arkadaşlar. Tüh, Allah belanı vermesin.